Tekrar merhabalar. Şimdi ne yaptık? Çocuğumuzun teknoloji kullanımını analiz ettik ve analiz sonucunda şöyle bir şey bulduk diyelim. Çocuğum teknolojiyi yüzde seksen tüketim odaklı kullanıyor, yüzde yirmi de üretim odaklı kullanıyor. Ne yapmam lazım? Tüketim odaklının oranını azaltmam, üretimi de arttırmam gerekiyor. Bunu nasıl yapacağım? İlk önce şu soruyu sormam lazım. Çocuğum teknoloji neden tüketim odaklı kullanıyor? Önceki videolarda bundan biraz bahsettik ama kısacık şimdi özetlemek istiyorum. Neden olabilir? Çocuk gerçek hayatta kuramadığı ilişkiyi orada arıyor olabilir. Yani bir kaçış alanı olarak kullanıyor olabilir. Ee, çok fazla yargılanıyorsa, e, kendisinden çok memnun değilse teknolojide ideal bir kimlik yaratma çabası olabilir. Ya da bir karakterle kendisini özdeşleştirmiş olabilir. Normal hayatında bir yerde yetkinlik hissetmiyorsa oyunlarda yetkinliğini arttırmak istiyor olabilir. Ya da e, gerçek hayatta karar verme fırsatı çok fazla yoksa oyunlarda daha çok karar verdiği için onu yapıyor olabilir. Yeni ortamlarda dolaşmak istiyor olabilir. Bu açıdan çocuğumla konuşmam lazım ve analiz yapmam lazım. Yani burada bir analiz yaptıktan sonra bunu çözmek için çalışmalara başlamam lazım. Diğer taraftan üretim odaklıyı nasıl geliştireceğim? Üretim odaklıyı hadi kodlama yap, hadi yazılım yap, hadi animasyon oluştur diye olmaz. İlk önce çocuğumun ilgi alanını ve yeteneğini keşfetmem lazım. Yani teknolojiden bağımsız olarak. İlgi alanı ve yeteneğini keşfettikten sonra gerçek hayatta bununla ilgili e, çalışmalara ve etkinliklere başlamam lazım. Çocuğum örneğin tenisten keyif alıyorsa tenis oynarken bir taraftan da acaba tenisle ilgili bir istatistik tutabilir mi? Yani bir yazılım yapabilir mi? Çocuğum hayvanları çok seviyorsa, barınaklara gidiyorsa diğer taraftan da hayvanlarla ilgili bir film çekebilir mi? Bir farkındalık yaratabilir mi? Yani ben teknolojiyi direkt hadi kullan değil de ilk önce gerçek hayatta çocuğumun ilgisini, yeteneğini, merak ettiklerini keşfedip bunu teknolojiyle nasıl destekleyebilirim, buna bakmam lazım. Ve böylece çocuk zaten üretim odaklı teknoloji kullanımına geçecek. Yani bütün söylediklerimi özetlersem neden tüketim odaklı kullanıyor? Bunu kendime sormam lazım. Bunun da en iyi yöntemi çocukla diyalogtur. Daha sonra da çocuğumun yeteneğini, güçlü yanlarını ve ilgisini üretim odaklı nasıl teknolojik ortama taşıyabilirim ve nasıl gerçek hayatta daha da ileriye götürebilirim, bunu sormam lazım. Bunları yaparsak o zaman otomatikman çocuğumun teknolojiyle olan ilişkisi daha da kaliteli hale, daha da verimli hale, daha da güvenli hale gelmeye zaten başlamış olur. Diyelim ki çocuğumuz teknoloji tamamen üretim odaklı kullanıyor. Saatlerce bilgisayarın başında kodlama yapıyor. Bu bizim için kabul edilebilir bir şey midir? Burada yapmamız gereken başka şeyler var mı? Yani teknolojiyle ilişkimiz tamamen üretim odaklı olsa bile bu bizim için uygun mudur? Acaba gerçek hayatla başka bir bağ kurmalı mıyız? Bunu da bir sonraki videoda yanıtlıyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.